Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft değil, farklı farklı oyunlarımı oynayacağız. Burada bir sürü gereksiz oyunlarım var. Bunların hepsi sizlere teker teker tanıtacağım. İyi seyirler. Tamam. Şimdi ilk önce şuna başladım. Ben bu oyunu çok seviyorum. Ay, uyku geldi be. Evet, letter diyoruz. Oyna. Devam. Ha, ben hangisinde kalmıştım? Hard'da mı? Hard'da kaldık değil mi? Montlat. Hani hard'da kaldık. Abi bas şunları, bas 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 bas. Bunu kazanırsak daha da çok şey veriyor. Hadi hızlı olun. Hızlı. Hadi. Şunu al. Alamıyoruz. Eyvah. Daha çok. Oğlum ya, gelmeye başlarsa kötü olacak yalnız. Hayır. Şunu aşağı. Geliyor. Kaç.
Man the fort.
Öl. Hadi acele edin.
Defend.
Geliyor. Hadi. Ateş.
Man the fort.
Hayır. Pro yıkma bizim şeyimizi. Göt.
Defend.
Neyse hemen şunları da salalım. Ben video çektiğimi unuttum lan. Abi oyuna o kadar daldım ki arkadaşlar, video çektiğimi unuttum. Kusura bakmayın. Yani bir iki dakika konuşmamış olabilirim. Hadi. Siz bunların ağzına sıçacaksınız. Bir tane daha geliyor. Hadi bak, iki tane öldürdünüz. Yaparsınız. Siz adamsınız. Kız değilsiniz. Hadi çocuklar. Hadi prolar.
Hadi alın onu. Alın bir tane, alın bir tane, alın bir tane. Ye. Ye. Aldık. Aldık arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bunun gibi bir sürü bir sürü video gelecek. Böyle farklı oyunlarımla videolar gelecek. Devam edeceğiz. Hadi. Şunu al. Aa, elim. Tamam. Tabii ki. Neyse. Evet, büyük ihtimal bir tane geliyor ve geliyor bir tane daha. Bu çok kolay. Çok kolay. Bak, dokunamayacak bile. Bak dokunamadı. Gördünüz mü? 4 tane daha yaptık arkadaşlar. Evet, bir tane daha geliyor. Merak etmeyin, biz onların ağzına sıçacağız arkadaşlar. Sıçtık da sıçacağız. Daha da sıçacağız. Okçuya nişan alın. Ateş! Bak bak. Geldiği yerden kan akıyor. Şunları. Bütün işi okçular yapar. En iyisi bu. Bütün işi okçular yapacak. Pro, ben de bir okçu değilim, pardon. Pro, ben bir okçuyum. Neyse. Gel lan. Bir tane daha geliyor mu? Pislik niye kalmıyor? Korkak. Hadi gel bir tane daha. Senin her türlü ağzına sıçacağız. Baksana şu orduya bakar mısın? Bitirdin mi? Tamam. Evet, hemen bitiyor arkadaşlar oyunumuz. Şöyle bir 10 dakika olsun, ben bu savaşı bitiriyorum. 10 dakika olsun yani, 10 dakika.
Evet, gel bir tane daha ve direkt ağzına sıçtı. Bak direkt. Dokunamadı. Defense. Hadi attack, attack, attack. Go, go, go. Hadi yaparsınız beyler. Her adam gittiğinde bir tane şey yapacağım hadi. Allah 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 diye koşun. Hadi yaparsınız. Boku yedik beyler. Korumaya geçin, öleceksiniz. Bak şuradakinin gıdım canı kaldı. Hadi bak bak bak. Toplu geliyorlar. Öldü. Sikim buna. Tamam, ateş ateş ateş. Hiçbir bok yapamazsınız. Hiçbir bok. Takviye isteyemez şimdi bak o. Hadi. Hiçbir bok yapamaz beyler. Takviye isteyemez. Ne yapalım, gitti gitti. Yeah. İşte bu kadar. Ben size demiştim alırım. Budur be. Budur be. Butterfly Flip Challenge. Bu kadar. 7 dakika 6 saniye sürmüş. Bizim video 7 dakika 49 saniye sürdü lan. Hadi açıl. Evet. Açıl. Açıl. Bu ne lan böyle? Tamam. Şunu yükselteceğim. Hemen tam olsun. Ve şeyimizi yükselteyim. Hazır diyelim. Ve biz onu mağaza diyelim. Buradan bir iksir alacağım. Ok yağmuru alalım mesela. Oklar yağıyor böyle. Sıkısın var. Tamam, bitti. Para bitti. Biraz oyna bakalım, bu neydi unuttum ben. Kılıç mı vardı ya? Push mu? Aa, bunu biliyorum. Buradan böyle bir sürü şey gelecek. Buradan böyle sıra sıra gelecek bunların hepsi. Ne kadar olduğu belli değil bir kere. Bak geliyorlar 3 tane. Bir okçu yapalım artık. Bir tane daha yapalım.
Man the fort. Defend.
Geri git.
Kaç. Hadi sıkın. Hadi. Dur. Allah aşkına başka dev gelmesin. Bak böyle uğraşmak çok kötü. Ölüm de öyle uğraşmak. Hayır. Geri geri geri. Allah belanızı versin. Lan. Al şunları. Ne yaptınız siz? Salak mısınız ya? Basamadım amına koyayım. Benim suçum ya. Al işte yarısı gitti amına kodumların. 11 dakika olmuş. Neyse bu savaşı da kazanalım arkadaşlar, videoyu keseceğim. Sıkın onları. Evet, kazandık. Neyse bir bok yapmadık. Evet. Hadi arkadaşlar, bu videoda burada kesiyorum maalesef. Diğer bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay. Ama ilk önce şu ben en çok ne kullandım? Okçu kullandım abi. Okçuları güçlendireceğim ben. Neyse birkaç tane daha bak onları kullanayım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.